Evet, bugün e, alkinlerden devam edeceğiz. E, yedinci bölümünün e, de yer alan fonksiyonel gruplardan bir tanesi. E, üçlü bağ içeren sistem ve e, alkinleri de e, alkenlerin sentezinde olduğu gibi e, hidrojen halojenür ayrılmasıyla ya da dehidrohalojenasyonla e, elde edebilirsiniz. Tabii alken eldesinde bir tane brom olması yeterli. E, bir bromun bağlı olduğu komşu karbondaki hidrojen ile H B R olarak yapıdan ayrılıyordu. Fakat üçlü bağ sistemi elde etmek istiyorsanız bir alkin sistemi visinal dediğimiz bir iki dibroma ya da diğer bir deyişle öyle bir yapıyı seçmeniz gerekiyor ve iki tane iki kez H B R yapıdan ayrılması gerektiği için iki mol sodyum sodamit gibi çok güçlü bir baz kullanmanız gerekiyor. İki kere eliminasyonla üçlü bağ elde ediyorsunuz. Visinal dihalojenür yapılarından çıkabilirsiniz ya da diğer adı bir iki dibroma, komşu bir iki dibroma yapısından. E, reaksiyon mekanizması işte ortamda baz olarak etki ediyor sodamitin N H iki kısmı, eksi kısmı. Önce işte hidrojeni koparıyor, C C bağı, çift bağ oluşurken yapıdan brom ayrılıyor. Reaksiyon mekanizması E iki, yani eş anlı. E, hız belirleyen basamakta hem sodamitin e, konsantrasyonu önemli hem de dibroma yapısının konsantrasyonu önemli. E iki eliminasyonuyla önce e, birinci basamakta e, alken yapısı elde ediliyor. E, tabii iki mol kullanıldığı için sodamitten ikinci mol e, diğer karbondaki hidrojeni koparıp e, kalan son bromun atılmasında kullanılıyor ve yapıdan H B R olarak ayrılıyor. Üçlü bağ oluşuyor. Yani arka arkaya eliminasyon, iki kez eliminasyon oluyor. Bir iki dibromodan önce alken, sonra onun eliminasyonunu da alkin elde ediliyor. Burada bir örnek görüyorsunuz. bir ve iki konumunda e, brom içeren bir, iki, üç, dört, beş karbonlu bir sistem, pentan. E, bir, iki dibromo pentan yapısı. E, sodamit e, kullanırsanız çok güçlü bir baz, ısıtırsanız iki kere H B R eliminasyonu sonucunda yüzde yetmiş sekiz verimle e, iki e, penten yapısını bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki penten yapısını elde edebilirsiniz. Pardon, bu da e, iki üç dibromo e, heksan yapısı.
E, peki başka nasıl elde edebiliriz? İlla bir iki dibromo mu kullanmamız gerekiyor asetilen e, yapısını, alkin yapısını elde etmek için? E, ya da bir iki dibromo elimizde yoksa, elimizde alken varsa ne yapacağız? O zaman onu önce bir iki dibromo yapısına çevireceğiz. Burada e, ki yapıyı görüyorsunuz. E, bir iki difenil eten, etilen. Bromladığımız zaman e, brom karbon tetraklorle karbon karbon çift bağına katılma reaksiyonu. Bir sonraki bölümde zaten bunların daha bir detayına gireceğiz. E, karbon alkenlerin ve alkinlerin e, katılma reaksiyonlarına ve mekanizmasına. Alken varsa elinizde onu bromlayıp bir iki dibromo yapısına çeviriyorsunuz. iki mol e, sodamit kullanırsanız, ısıtırsanız buradan asetilen şey, alkin yapısına geçebiliyorsunuz. E, Geminal e, dihalojenürlerin dehidrohalojenasyonuyla da alkinleri sentezlersiniz. E, bu geminal denilen alkin e, dihalojenür yapılarında aynı karbona e, iki halojen bağlı yapılara verilen isim geminal. E, ikiz mi diyeceğiz ona? İkiz dihalojenür mü diyor Türkçesinde. E, bunu da karbonil bileşiklerini fosfor pentaklorürle etkileştirirseniz e, karbon oksijen çift bağının olduğu yere iki tane klor bağlanır. Ve üç mol e, sodamit kullanır, e, asitlendirirseniz yine alkin yapısını elde edebilirsiniz. Yani ya bir iki dibromo kullanacaksınız ya da bir bir işte dihalo bileşiği e, kullanmanız gerekiyor. E, bu e, işte asetilen yapısı, alkin yapısı, e, uçta hidrojen var, asidik hidrojen var. E bunlardan çıkarak biz e, neleri sentezleyebiliriz? Bunları nerede kullanabiliriz? E, S P hibritleşmiş karbona bağlı hidrojenin asidik olduğunu daha önce bahsetmiştik. Asitler, bazlar e, konusunda. E, sodamit gibi güçlü bir bazda sıvı amonyak e, içinde e, etkileştirirseniz e, önce asidik proton kopar. E, proton elektronlarını bıraktığı için karbon eksi. Sodyum asetilenür gibi e, eksi yüklü bir e, karbanyon yapısı elde edilir. Bu yapıdan çıkarak siz aslında zinciri uzatabilirsiniz. Nükleofilik reaksiyonu kullanabilirsiniz. E, sonuçta eksi yüklü bir nükleofil var burada. E, alkil halojenürle etkileştirirseniz e, eksi yüklü karbona bir alkil grubu bağlanır.
E, sonuçta e, ikinci basamak S N iki reaksiyonu e, primer veya metil halojenür e, kullanılır. E, eğer e, R üstü grubu alkil halojenür e, sekonder ve tersiyerse eliminasyona gidiyor hatırlarsınız. Bu sübstitüsyonla eliminasyon arasında böyle çok kısa bir şey var, bir çizgi var. E, yakın bir çizgi var birbirine, keskin çizgi yok. E, eksi yüklü bir e, nükleofil ile e, sekonder ya da tersiyer alkil halojenürle etkileştirirseniz eliminasyon yüzdesi fazla oluyor, sübstitüsyon olmuyor. Siz orada sübstitüsyon yapmak istiyorsanız alkil halojenürü mutlaka primer seçmeniz lazım. Ee, burada fenil asetilen yapısını görüyorsunuz. Sodamit e, sıvı amonyakla etkileştirdiğinizde asetilenür oluyor. Metil iyodürle etkileştirirseniz S N iki e, yer değiştirme tepkimesi sonucunda gördüğünüz gibi e, fenil asetilende hidrojen yerine metil bağlıyorsunuz. Daha uzun zincirli bir e, alkin yapısını bu şekilde e, sentezlemiş olursunuz. E, zinciri daha da uzatmak istiyorsanız ya da eliminasyon yapmak istiyorsanız sübstitüsyon yerine e, o zaman sekonder e, bir e, alkil e, iyodür kullanıyorsunuz, alkil halojenür kullanıyorsunuz. E, sodyum asetilenür yapısı sekonder ve tersiyerlerde eliminasyona giderken primer alkil halojenlerde e, sübstitüsyona gidiyor. Bölüm altı S N iki E iki, isterseniz oradaki bilgilerinizi tazelemek için e, bakabilirsiniz. Burada e, sübstitüsyon reaksiyonu sonucunda uzun zincirli bir asetilen yapısı elde ederken diğerinde ise eliminasyon reaksiyonu sonucunda bir e, asetilen tekrar elde ediliyor ve bir e, bir propen elde ediyorsunuz. Yanında da bir alken. Sonuçta e, bir nükleofil gibi davranıyor. E, hidro, alkenlerin e, hidrojenleyebilirsiniz. Verdiği reaksiyonlara bakacak olursak alkenden çıkarak neler elde edilir? İşte karbon-karbon çift bağı e, hidrojen ile doyurulur. Platin, paladyum veya nikel gibi bir katalizör eşliğinde e, yüksek sıcaklık ve basınçta ve uygun çözücüde karbon-karbon çift bağı açılır, karbon-karbon e, hidrojen e, elde edilir. Yine aynı şekilde asetilenden çıkarak hidrojenleyerek, ki burada iki tane pi bağı olduğu için, e, iki tane çift bağ olduğu için iki eşdeğer hidrojen koyuyorsunuz ve dört tane hidrojen yapıya giriyor. Yine e, alkan e, elde edebilirsiniz. Buna katılma reaksiyonu deniyor. Hidrojenasyonun bir türü hidrojenasyon. E, karbon-karbon çift bağına bazı gruplar e, burada katılıyor.
E, Wilkinson katalizörü e, ile de bunu yapabilirsiniz, hidrojenleme reaksiyonunu e, ya da paladyum karbon e, katalizörü kullanarak da bunu yapabilirsiniz. E, sonuçta bu hidrojenasyon reaksiyonu egzotermik bir reaksiyon. Eksi yüz yirmi derece, yani ortama ısı veren bir reaksiyon. E, alken yapılarını alkan yapısına e, dönüştürmek için e, kullanılıyor. Eğer e, katalizör kullanmazsanız bu pembe eğriyi takip edeceksiniz. Aktivasyon enerjisi çok yüksek. E, katalizörün görevi burada bir yüzey yaratıp e, hidrojenin e, alkene katılmasını sağlamak. Çok daha basit, çok basamaklı oluyor ama aktivasyon enerjisi delta G iki daha düşük, daha hızlı bir şekilde e, reaksiyon e, gerçekleşiyor. Reaksiyon mekanizması çok tartışmalı, henüz net değil. E, işte kimisi radikalik yürüdüğünü söylüyor. Herkes farklı bir şey var. Onda bir ortak bir karar yok. Ama sonuçta ürün alkandan çıkarak alken elde ediyorsunuz. Ee, eğer katılma aynı yüzden oluyorsa, çift bağın aynı tarafından oluyorsa adı sin. Yani karbon karbon çift bağı. Burada kamalar e, size doğru yönlenmiş, kesikli arkada. Bu şey demek, e, e, bilgisayar ekranına işte elinizi koydunuz, elinizin üzerinde alken var demek, gösterimi bu. E, ekrana dik yerleştiriliyor. X ve Y gibi bir şey kattığınızda X ve Y aynı tarafa katılıyorsa alkenin, bunun adı e, sin katılma. E, hidrojen hidrojen katılması da buna örnek. E, katalitik ortamda yaparsanız e, reaksiyonda sin katılma gözlüyorsunuz. E, anti katılma ise karbon karbon çift bağının e, bir tarafından X grubu katılırken katılan molekülün X kısmı, diğer taraftan Y grubu. Yani e, kat, anti katılma gözlemi X ve Y grupları birbirine göre e, yüz seksen derece e, dik. Sin ve anti şeklinde. E, üçlü bağlara hidrojen katılmasında e, pala, e, platin ya da paladyum gibi katalizör kullanırsanız e, bu katalizörün eşliğinde sin katılması oluyor. Buna bir mol daha katarsanız alkana kadar e, burada gidiyorsunuz. E, bu yöntemin sıkıntısı e, alkinden çıkıp alken basamağında durduramıyorsunuz. E, reaksiyon o kadar hızlı ki devam ediyor. Siz sonunda alkan elde ediyorsunuz. Alkini indirgeyerek e, hidrojen eklenmesi indirgeme olarak adlandırılır. Hidrojen ekleyerek e, Alken basamağında durduramıyorsunuz. Ama size alken lazımsa o zaman başka bir yöntem denemeniz lazım. Ee, bunun için de bazı özel katalizörler var. İşte nikel bor P iki katalizörü veya Lindlar katalizörü diyerekten. E, nikel bor, nikel e, iki B diye yazılıyor. P iki olarak kısaca adlandırılıyor. P iki katalizörü. Burada alkinlerden e, alken kısmında dursun, alkana kadar gitmesin hidrojenleme istiyorsanız e, bu katalizörleri kullanıyorsunuz. Pa, e, paladyum ve platin kullanırsanız alkana kadar gidiyor. Alken kısmında e, durmuyor. E, siz eğer durdurmak istiyorsanız yapmanız gereken daha ılımlı bir katalizör e, kullanmak ve istediğiniz şekilde, istediğiniz alkeni elde edecek şekilde e, alkinden çıkıp alkeni e, sentezlemeniz mümkün. E, Lindlar katalizörü ise e, paladyum kalsiyum karbonat, kuinolin ortamında e, kullanılan. Bu e, B iki, P iki veya Lindlar katalizörü ile hidrojen katılması sin. Yani üçlü bağa siz hidrojeni, nikel bor, P iki katalizörüyle etkileştirirseniz alken e, ne alken oluşuyor ve sis alken elde ediyorsunuz. Yani stereo spesifik bir reaksiyon. Yani belli bir stereoizomeri e, yüzdesi burada stereo spesifik e, diyebiliriz buna. Yüzde doksan yedi oldukça fazla. E, çünkü hidrojenleme e, sin. Ya da elinizde paladyum kalsiyum karbonat var. Bunu da kullanabilirsiniz. Üçlü bağı, ikili bağı indirgeyebilirsiniz. E, ve reaksiyon sonucunda stereokimya, alken stereokimyası sis oluyor. Ee, size trans lazımsa, trans alken lazımsa o zaman bunları kullanamayacağız. Ee, reaksiyon sonucunda alkinden çıkıp trans alken elde etmek istiyorsanız lityum metali kullanıyorsunuz. Ee, sıvı amonyak içinde eksi yetmiş sekiz derecede, eksi yetmiş sekiz derecede e, kuru buz dediğimiz e, katı karbondioksit e, ile elde ediliyor. Özel e, bir sistem kullanıyorsunuz. E, gaz anındaki karbondioksiti böyle çok dar bir borulardan geçirip oradan böyle buz gibi e, işte aletin şekline göre e, katı e, buzu elde ediyorsun, kuru buzu elde ediyorsunuz. Kuru buz denilen şey karbondioksit gazının e, katı formu. E, tabii e, sıcaklıkta e, eksi yetmiş sekiz oldukça soğuk. E, sıvı azot daha soğuk, eksi yüz doksan sekiz. E, reaksiyon durumuna göre e, seçmeniz gerekiyor bunu. E, trans eldesinde de lityum. Yani Bu şeyleri kullanaraktan, dikkat ederekten, katalizörleri değiştirerekten trans alken ya da cis alkeni e, elde edebilirsiniz. Buradaki örnekte e, alkin yapısı var. E, lityum e, ve etilamin eksi yetmiş sekiz derecede amonyum klor ekleyerek trans alken e, elde ediliyor. Bu şekilde siz reaksiyonları işte organik kimyada kontrol edebilirsiniz. Hangi reaktifin e, kimyasal hangi ürünü verdiğini bilirseniz, e, sentezlemek istediğiniz e, işte çıkış maddesi alkinken e, alken basamağında dursun, alkana kadar gitmesin diyorsanız ona göre farklı e, katalizörler e, kullanabiliyorsunuz. Tabii bu reaksiyon mekanizması radikalik e, yürüyor. E, bunun detayını vermeme gerek yok. Merak ediyorsanız bakarsınız. E, onuncu bölümde zaten tekrar radikalik reaksiyonlara döneceğiz. E, organik sentez denilen şey nedir? E, niye biz organik sentez yaparız? E, sonuçta işte bazı ilaç molekülleri e, bir bitkinin içinden doğal olarak elde edilen bir ekstrat, bir molekül, aktif madde e, doğrudan ilaç olabiliyor. Ama e, öyle bitkiden alacaksın, toplayacaksın, saflaştıracaksın, izole edeceksin. Bu uzun iş. İstediğin miktarda elde edemezsin. Bir de o bitkinin nedir? Bir şeyi var, ekilecek, dikilecek, sonra biçilecek, kurutulacak. Bayağı prosedür uzun. E, doğanın doğal olarak oluşan bu organik bileşikleri e, laboratuvarda sentezlemek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi mesela taksol. E, kanser ilacı, antikanser ilacı e, bir ağaçtan elde edilen, e, ağacın adı neydi? E, söğüt ağacıydı galiba. Onun için ondan elde edilen bir molekül. Ama bir kanser hastasını tedavi etmek için dört tane o ağacı kesmek gerekiyor. O ağaç da böyle büyümesi yüzyıllar alan bir şey. Çok pratik bir yöntem değil. O zaman ne yapacağız? Biz bu ağacın içindeki kanser etkisi, antikanser etkisi olan molekülü sentezlememiz lazım. Şimdi bu molekülde bir, iki, üç, dört, beş çok fazla kiral merkez var. Ee, sentezlemesi hani oldukça da zor olabiliyor bazı durumlarda. Ee, Pasifik Yew Tree, e, söğüt ağacıydı galiba. Yew Tree. Bu doksan iki yılında bu e, bir şeyden, ağaçtan elde edilen e, taksol bileşiği e, onaylanmış e, şey olarak porsuk ağacı, hı, Yew Tree, porsuk ağacından izole edilmiş ve e, işte karaciğer, akciğer kanseri, göğüs kanseri gibi, cilt kanseri gibi kanserlerin tedavisinde e, kullanılıyor.
Sonuçta üç yüz miligram taksol elde etmek için yüz yaşındaki bir ağacı kesmeniz lazım. yüz yaşındaki bir ağacı kestiniz. Bu da sadece kanser hastasının tek dozu için kullanılıyor. Yani bir ağaç bir tane tek doz üç yüz miligramda. Bu da pratik değil yani yüz yaşında bekleyeceğiz olsun ağaç, sonra keseceğiz, bir doz vereceğiz. İşte böyle durumlarda sentetik organik kimya yöntemleri doğal olarak oluşan çok önemli bir işte ilacı, kanser ilacı, antikanser ilacının gibi şeylerin sentezinde kullanılıyor. Tabii burada e, ikinci dönem daha çok bunu göreceksiniz. E, retrosentetik e, analiz. E, bu dönem daha çok işte A'dan A'ya B'ye kattık C oldu gibi. Yani ileri yönde e, reaksiyon. Hani reaktantlar var. Ürün sorul, ürün sorulur genelde. Ama ikinci dönemde daha çok e, ürün verilir, hedef molekül verilir. Bu hedef molekülü hangi yöntemlerden çıkarak sentezleyebilirsin gibi. Buna retrosentez deniyor. Yani ürün var, target, hedef molekül var. E, siz e, bazı bağları e, hayali olarak parçalarsınız. Parçalayıp küçük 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 moleküllere gitmeniz lazım. E, acaba bunu bu hedef molekülü hangi A molekülünden sentezlerim? Sonra W, sonra X, sonra Y, sonra Z olur diye. E, sonra da bu yönde reaksiyonun e, önce kağıt üzerinde yazıyorsunuz, sonra e, sentezliyorsunuz. Bu e, hedef molekülünde tabii birden fazla yol olabilir. İşte birinci öncü yol A, ikinci öncü yol, işte üçüncü öncü yol gibi. E, sonra ondan yine gidebilirsiniz, daha da küçültebilirsiniz. Bazen kağıt üzerinde bunu yazarken e, tekrar e, forward, ileri yöndeki reaksiyon yazarken, yani çıkış maddelerinden o hedef moleküle giderken bir yerde sıkıntı olabiliyor. E, o sıkıntıyı da gidermek için e, sonuçta e, bazen sorun oluyor. Hani kağıt üzerinde güzel görünüyor da laboratuvarda olmayabiliyor. O yüzden birkaç tane yöntem önermeniz lazım. Diyelim böyle bir molekül var. İşte bir, bir, bir bitkiden elde edilmiş şahane ne ilacı olsun, antidepresan olsun diyelim. Bu molekülü işte laboratuvarda sentetik organik kimya kullanarak sentezlemek istiyorsanız acaba hangi sentez planını kullanırsınız? Oturup retro sentez planı yazmanız lazım. Retro sentez planında böyle kalın içi boş oklar kullanılır.
Önce bir tane bağı kırıyoruz ama bu bağları kırarken de mantıklı kırmanız lazım. Çünkü bağı kırdığınızda bir taraf eksi olacak, bir tarafı artı olacak. E, eksiği nereye, artıyı nereye yazacağınızı doğru bilmeniz lazım. Gördüğünüz gibi burada geniş bir ok var, içi boş. E, bu bağı kırdık, bir tarafı eksi, e, karbon eksi olabiliyor mu? S P hibritleşmiş karbon e, mantıklı mı? Onu düşünmeniz lazım. E, artı olan kısma da e, karbon artına nasıl yapabiliriz? Yanına halojen bağlayarak yapabiliriz. E, peki karbon eksi e, asetilenür yapısı nasıl yaparız? E, onu da e, asetilene çeviririz o kısmı. Hidrojen ekleriz. Bir yol budur. Yani bu yol olur. Ya da şu yol acaba olabilir mi? Sonuçta S N iki reaksiyonu olması lazım. Alkil halojenürlerle eksi bir şey etkileştiriyorsanız, e, eliminasyona gitmesini istiyorsanız, sübstitüsyonda kalsın istiyorsanız, ki bu sübstitüsyon reaksiyonuyla olur, e, primer alkil halojenür olması lazım. Mantıklı bir yol gibi, olabilir gibi gözüküyor. İkinci yol, bu taraftan kırabilirsiniz. Çünkü üçlü bağı kıramazsınız. Üçlü bağı kır, kırıp or, böyle ortadan bu tarafı artı eksi gibi öyle saçma bir şey olur o. Tekli bağları kır, kırın. Yani böyle şeyleri yaparken bir de mantıklı olsun. Halkayı kırmayın mesela. Sonra çünkü halkayı kapatmak da zor. Ee, lineer şeyleri, bağları, sigma bağlarını düşünün. Buradan kırdık. Buradan kırdık. Bir tarafı eksi, bir tarafı artı olması lazım. Karbon eksi yaptık. Tamam yaptık. Olur. Ee, asidik hidrojeni koparıp bunu elde edebiliriz. Eksi yüklü karbanyon olur. E, kararlıdır. E, diğer tarafı da artı yapmamız lazım. E, artı yapmak için buraya bir halojen ekliyoruz. Şimdi sekonder alkil halojenür ile bir asetilenürü etkileştirdiğinizde e, bunun e, sübstitüsyona gitmesi zor. Yani bu ikisini etkileştirerek bunu elde edemezsiniz. Ya da çok az olur. E, sekonder alkil halojenürler e, eksi yüklü e, nükleofillerle E iki eliminasyon reaksiyonunu verir. E iki mekanizmasıyla e, eliminasyon e, reaksiyonunu verir. O yüzden dediğim gibi böyle biraz hem yöntemleri bilmeniz lazım hem de hangi bağı kıracağınızı, halkalı sistemleri kırmayın mecbur olmadıkça. Çünkü tekrar halka oluşturmanız gerekir. Kolay bir prosedür değil. E, bağları kırdığınız zaman eksi artı e, her iki tarafı da olabilir. Burada oluyor, sorun değil. Karbon ha buradan eksi olmuş üçlü bağda buradan olabilir. Ama sıkıntı bu taraftaki e, artı olana alkil halojenleri çevirdiğimiz zaman sekonder oluyor. Bu uçtaki e, primer e, oluyor. O zaman şimdi karar verdik. E, diyoruz ki e, Biz e, asetilenür yapısını, bu şekildeki bir asetilen yapısını, sübsiasetilen yapısını sodamitle etkileştirirsek eksi yüklü karbon olur. Onu da primer alkil halojenür iyodürle etkileştirirsek S N iki reaksiyon mekanizmasıyla bu ürünü sentezleyebiliriz. Bu böyle şey, bulmaca çözmek gibi bir şey aslında. Ee, burada bilgi gerekiyor, çok farklı açılardan e, moleküle bakmak gerekiyor, farklı bağları kırmak gerekiyor. Evet, bu yöntemde, bu bölümde alkenleri öğrendik. Nasıl hazırlarız? E, alkollerin dehidrasyon yöntemiyle hazırlarız. E, burada tersiyerse alkil halojeniniz, e, istediğiniz alkeni elde edebilirsiniz. Fakat primer ve sekonderse biraz sıkıntılı, çevrilme e, ürünü sonucunda beklenmedik bir alken elde edebilir. E, siz garantilemek istiyorsanız işte alkeni çevrilme olmadan istediğiniz e, çift bağ istediğiniz yerde olacak şekilde sentez yapmak istiyorsunuz. O zaman üçlü bağlı sistemleri alıp, alkinleri alıp lityum sıvı amonyakla etkileştirirsiniz. E, alken elde edersiniz. E, sin tabii ki buradaki sis alken elde ediliyor. Ya da e, P iki veya Lindlar katalizörü ile e, şeyden e, Z alken, bu yöntemle trans alken, e, P iki ve Lindlar'la sis alken elde ediyorsunuz. Artık sizin alkeniniz sis veya transı, ona göre katalizör kullanıyorsunuz. Diğer yöntemde altıncı bölümde de geçen alkil halojenlerin bazik ortamda eliminasyonu sonucunda e, burada da e, farklı e, halojenin bağlı olduğu karbona komşu karbonlarda farklı elektronik çevreye sahip halojen varsa birden fazla ürün elde edebilirsiniz. Onun da öyle bir sıkıntısı var. Yani en garanti istediğiniz alkeni elde etmek asetilenden çıkmak gibi e, gözüküyor sonuçta. E, alkinleri sentezlemek istiyorsanız ya e, geminal dihalojenür, yani aynı karbonda halojen olan yapıdan çıkıyorsunuz, sodamitle etkileştiriyorsunuz, e, ısıtıyorsunuz, üçlü bağa geçiyorsunuz veya visinal dediğimiz bir iki dihalo sistemleri iki mol sodamitle etkileştirerek elde edebilirsiniz. Veya e, uzun zincirli bir e, alkin yapısı elde etmek istiyorsanız asetilen, sübsiasetilen yapısını e, önce sodamitle etkileştirip asidik protonu koparırsınız. E, sonra da hangi alkil halojenleri eklemek istiyorsanız e, onu oraya yapıştırırsınız.